Şanlıurfa, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış kadim bir şehir olarak şimdi de insanlık tarihinin en büyük keşiflerinden birine ev sahipliği yapıyor. Göbeklitepe. Bu eşsiz arkeolojik alan kelimenin tam anlamıyla tarihin yeniden yazılmasına neden olan bir keşiftir. Şanlıurfa'nın Örencik Köyü yakınlarında yer alan bu arkeolojik alan sadece bölgenin değil, tüm insanlığın medeniyet anlayışını derinden sarsmıştır. Milattan önce on binli yıllara yani on iki bin yıl öncesine tarihlenen bu yapı kompleksi yazıdan, tarımdan ve yerleşik hayattan çok daha önce inşa edilmiş bir kutsal alan olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkeolog Klaus Schmidt'in bin dokuz yüz doksan dörtteki çalışmalarıyla gün yüzüne çıkan Göbeklitepe, taş sütunlar ve dairesel yapılarla inşa edilmiş anıtsal mimarisiyle dikkat çekmiş, medeniyetin başlangıcını Sümerlerden binlerce yıl öncesine taşımıştır. Göbeklitepe'nin keşfi, insanlık tarihine dair yüzyıllardır kabul edilen teorileri alt üst etmiş, önce tarım, sonra şehir kurgusunu sorgulatmıştır. Çünkü Göbeklitepe'de henüz yerleşik hayata geçmeden avcı toplayıcı insanlar tarafından tapınaklar inşa edilmiştir. Bu da gösteriyor ki insanları bir araya getiren şey toprak değil, inanç olmuştur. Ortak ritüeller, kolektif anlam arayışı ve sembollerle kurulan bu kültürel sistem, medeniyetin gerçek başlangıcının zihinde olduğunu kanıtlamaktadır. Bu nedenle Göbeklitepe sadece bir tapınak değil, aynı zamanda insanlığın düşünce dünyasının, sembolik iletişimin ve toplumsal örgütlenmenin başladığı bir merkezdir. Göbeklitepe'nin bilinen kısmı yalnızca buzdağının görünen yüzüdür. Şu ana kadar sadece altyapı tamamen kazılmıştır. Jeoradar taramaları bölgede en az on altı yapının daha olduğunu göstermektedir. Bu veriler bize Göbeklitepe'nin yalnızca bugüne ulaşan kısmının çok küçük bir alan olduğunu açıkça göstermekte. Örneğin D yapısı olarak adlandırılan ve en eski tarihe sahip olan yapıdan sonra inşa edilen C ve A yapıları bu bölgenin bin yıl boyunca aktif olarak kullanıldığını ortaya koymuştur. Bu da Göbeklitepe'nin bir defalık bir yapı değil, sürekli gelişen bir yerleşim ve ritüel alanı olduğunu kanıtlamaktadır. İnsanlar bu bölgeyi terk etmemiş, aksine yüzlerce yıl boyunca orada kalmış, geliştirmiş, yeniden inşa etmişlerdir.
Bu süreklilik, toplulukların yerleşik düzene geçmeden önce dahi kolektif hafızalarını inşa ettiklerini ve yaşattıklarını göstermektedir. Fakat bu gizem burada bitmiyor. bin dokuz yüz doksan yedide Göbeklitepe'ye yaklaşık kırk kilometre uzaklıktaki Karahantepe'de yapılan keşifler bu kültürün yalnızca bir alanla sınırlı kalmadığını ortaya çıkarmıştır. iki bin on dokuzdan itibaren yoğunlaşan kazılarda depolama alanları, gündelik eşya kalıntıları ve figüratif sanat örnekleri bulunmuştur. Bu da Karahantepe'nin sadece bir yerleşim yeri değil, aynı zamanda ticaret, sanat ve inanç merkezli bir sosyal yapının parçası olduğunu göstermektedir. Karahantepe'deki yapıların mimarisi, figüratif sanatın ilk örnekleri ve cinsellik temalarının işlendiği taş rölyefler, o dönemin insanların düşünsel zenginliğini ve sembolizme verdikleri önemi açıkça göstermektedir. Daha da şaşırtıcı olanı ise iki bin yirmi bir yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yaptığı açıklamadır. Göbeklitepe çevresindeki yüz kilometrelik bir alanda toplam on bir tepenin daha keşfedildiği duyurulmuştur. Bu tepeler bir araya geldiğinde bizleri taşlardan oluşan bir medeniyet ağıyla karşı karşıya bırakmakta. Taş tepeler adı verilen bu sistem birbirine bağlı yerleşim ve tapınak alanlarının oluşturduğu bir sosyal organizasyonun göstergesi. Bu sistem sadece Göbeklitepe gibi tekil yapılar değil, çok geniş bir kültürel ağı temsil etmektedir. Bu nedenle Göbeklitepe artık tekil bir anomali değil, büyük bir kültürün merkezlerinden biridir. Taş tepeler bir medeniyet altyapısını, felsefesini ve kolektif bilinçaltını oluşturmakta. Bu keşiflerin ışığında Göbeklitepe'den daha eski olduğu düşünülen Boncuklu Tarla, Habetsuvan, Sefertepe, Sayburç, Çakmaktepe, Ayanlar Höyük ve Kurttepe gibi diğer alanlar da kazıldıkça taş medeniyetinin yayılımı daha da belirginleşmekte. Sayburç'ta bulunan figüratif sanat örnekleri ve Habetsuvan'daki taş aletler bu kültürün nedenli gelişmiş olduğunu gözler önüne sermekte. Özellikle Boncuklu Tarla'nın Göbeklitepe'den bin yıl daha eski olabileceği düşünülmekte. Bu tarihin başlangıç noktasını yeniden tanımlamamıza neden olmakta. Çünkü bu yapılar sadece fiziksel değil, düşünsel gelişimin de göstergesidir. Eğer bu yapıların etkisi yalnızca Anadolu ile sınırlı kalmıştır diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü araştırmacılar bu kültürün Suriye'nin kuzeyinden başlayarak Lübnan, Ürdün Vadisi, Eriha ve hatta Kıbrıs'a kadar yayıldığını savunmaktadır.
Kıbrıs'taki Kirokitya gibi erken Neolitik yerleşimlerde bulunan obsidyen aletler ve taş mimariler bu kültürel yayılımın deniz yoluyla da gerçekleştiğini düşündürmektedir. Anadolu'daki obsidyenin Levant ve Kıbrıs'ta bulunması ticaret ağlarının varlığına işaret etmektedir. Bu sadece kültürel değil, ekonomik ve sembolik bir birlikteliğin göstergesidir. Bu toplumlar arasında bilgi paylaşımı, inanç aktarımı ve yazıdan, çömlekten, tekerlekten önce gelen şey bir araya gelme ihtiyacı, ortak bir anlam üretme arzusudur. Göbeklitepe'nin taş sütunları üzerinde bulunan hayvan figürleri, semboller ve astronomik hizalamalar bu yapıların sadece tapınak değil, aynı zamanda gözlemevi, ritüel merkezi, hatta belki de bir uyarı sistemi olduğunu düşündürmekte. Bazı araştırmacılar bu figürlerin takım yıldızlarını, göktaşı yağmurlarını ve gökyüzü olaylarını betimlediğini iddia etmekte. Bu bağlamda Göbeklitepe'nin taşları insanlığın ilk astronomik gözlemlerini barındırıyor olabilir. Bu da Göbeklitepe'yi ilk bilim merkezlerinden biri haline getirmekte. Göbeklitepe'nin ardında bıraktığı en büyük mesaj şudur: Medeniyet zihinde başlar. İnsanlık tarımdan önce anlamı aramış, bu anlamı kutsal yapılarla, taşlara işlenmiş sembollerle ve yıldızlarla kurduğu bağlarla ifade etmiştir. Bu yapılar yalnızca fiziksel değil, düşünsel bir devrimin ürünüdür. Duyguların, korkuların, umutların ve felaketlerin sembolize edildiği bu taşlar aynı zamanda evrensel bir dilin ilk cümleleridir. Belki de bu yüzden Göbeklitepe'deki figürler sadece sanat değil, aynı zamanda bir mesajdır. Bu mesaj insanlığın ortak hafızasında yer etmiştir. Göbeklitepe ve ona bağlı taş tepeler insanlık tarihinin en büyük yanılgılarından birini düzeltmekte. Göçebe, ilkel ve bilgisiz olarak tasvir edilen atalarımızın aslında organize, inançlı ve bilinçli olduklarını ortaya koymakta. Bu sadece arkeolojik bir bulgu değil, İnsanlık tarihine dair bakış açımızın köklü bir değişimidir. Kazılar ilerledikçe ve taşların dili çözülmeye devam ettikçe tarih yeniden yazılacak. Belki de o taşlara kazınan mesajlar bir zamanlar yaşanmış bir felaketin, bir yıldızın doğuşunun ya da insanın kendini anlamlandırma çabasının izleridir. Göbeklitepe bize geçmişi değil, aynı zamanda geleceğimizi anlatıyor olabilir. Ve biz bu geçmişi anlamaya başladıkça geleceği de daha bilinçli kurabileceğiz. Çünkü geçmişin izinde geleceğin haritası yatıyor olabilir. Daha fazlası için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgilerle.